Herkese selamlar. Baba TV hepiniz hoş geldiniz. Epic Games'te bu hafta bedavaya verilmiş olan RPG in a Box ismindeki uygulamaya ilk bakış videosu yapacağız arkadaşlar. Uygulamayı açtığınızda direkt bu arayüz sizleri karşılayacak. Nedir bu? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendi oyununuzu yapabiliyorsunuz. İki boyutlu. Bu Pokemon falan oynayabiliyorsunuz. Hani internet üzerinde oynadığınız oyunlar. O tarz oyunlar yapabiliyorsunuz. Atari tarzında oyunlar yapabiliyorsunuz. Artı o yaptığınız oyunları oynayabiliyorsunuz. Yani oyun geliştirme, oyun yapma uygulaması diyebiliriz bir nevi. Ayrıyetten kendi içerisinde tabii ki de bulunmuş olan bazı haritalar var. İşte şöyle göstereyim. Hazır haritalar var. Bu haritalara da girip onlarda da oynama şansınız oluyor. Artı geliştirme şansınız da oluyor. Bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz da. Kendi projenizi sıfırdan oluşturabilirsiniz. Ya da ufak da olsa hani bir yer verip size harita verip onu daha sonra geliştirebilirsiniz. Fakat bugün hazır bir haritaya giriş yapacağım. Şöyle bakalım haritanın içerisine. Şu güzel, bu güzel, bu güzel. Aynen. Şöyle kayıt edeceğimiz yeri seçiyoruz. İsmini istediğimiz gibi yapabiliriz. Şöyle yapalım. Haritamız yükleniyor. Harita yüklenirken ufak bir sorun oldu. Şimdi tekrardan hızlı bir şekilde yapalım. İsim vermeyeceğim. Direkt geçeceğim. Evet. Haritamız yüklenme aşamasında. Kendiniz materyaller ekleyebiliyorsunuz. Uygulamanın içerisinde var. Onların renklerini, boyutlarını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Piksel şeklinde bir uygulama. Minecraft'a benziyor. Kare kare üstüne koyaraktan ya da işte ekleyerekten bir şeyler elde ediyorsunuz. Şu an şöyle haritamı açayım. Haritamı açmak istiyorum. Bu hazır bir harita arkadaşlar. Oyun içerisinde yapılmış olan bir harita. Uygulama bunu bize sunuyor ve oyun içerisinde bu haritanın içerisinde kullanılmış olan materyalleri de sağ pencerede görüyoruz zaten. Bunları tek tek tıklayaraktan ya da ekleme yapmak istiyorsanız, çıkartmak istiyorsanız da ona göre düzenleme yapabiliyorsunuz. Burada en ince ayrıntısına kadar, hani çimlerden tutun, ağaçlara tutun, kutulara tutun, her şeyi görebiliyorsunuz. Oyun içerisinde karakterler ekleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir alt sekmesine bakacağım. Burası da zindan bölümü. Bu zindan bölümünü değiştirebiliriz. Tabii ki de bir şeyler ekleyebiliriz. Ekleyelim. Üst kısmı gayet güzel. Hiç orayla uğraşmayacağım. Buraya Sürükleme ile çalışması lazım. Aynen. Şöyle sağ klikle yönünü ayarlıyoruz. Şöyle koyacağım. Bu koymuş olduğunuz karakterleri düzenleyebiliyorsunuz. Şöyle çift tıkladığınızda rengini ayarlayabiliyorsunuz tekrardan. Ya da eklemeler yapabiliyorsunuz. Ya da kendiniz sıfırdan bir karakter oluşturabiliyorsunuz. Komutları biliyorsanız, hani kodlama sistemini az da olsa biliyorsunuz, ona göre kodlarla bir karakter oluşturabiliyorsunuz kendinize. Bunu save yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Bir değişsin. Save yaptıktan sonra haritamıza tekrardan geliyorum. Mesela oyun içerisinde gördüğünüz gibi karakterlerimiz nasıl bir ekleme yaptıysak kırmızı burun yapmıştık mesela. Hemen karakterler de ona göre tekrardan şekil aldı. Buradan kendimize ait olan karakteri yaratabiliriz. Düşmanları ona göre ayarlayabiliriz. Shift tıkladığımızda tekrardan burada modellemesi, işte canını, her şeyini ayarlıyoruz. Bize karşı hani vuruş ataklarını falan hepsini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Can oranını istersek 15 yaparız. İşte vuruşunu 5, 10 neyse. Onları düzenleyebiliyoruz tekrardan. Tabi her seferinde kayıt almanız gerekiyor şurada. Fakat harita içerisine gireceğim. Şöyle materyal eklemeyi göstereceğim size. Şimdi bunlar oyun içerisinde haritada bulunan materyaller olduğu için ekstra bir şeyler daha eklemek istiyorsanız da şuradan Ascent diyoruz. Buradan tek tek bakıyoruz. 43 sayfalık bir modelleme var arkadaşlar. Buradan kafanıza yatan herhangi bir malzemeyi seçebilirsiniz. Şöyle bir bakalım güzel var mı? Şu güzele benziyor. Bunu alalım. Bunu aldıktan sonra bakalım. Kazan olabilir. Güzel görünüyor. Aynen. <clears throat> Pardon. Bal kabağı alabiliriz. İşimizi görür. Başka ne alabiliriz? Bakalım. Bir yatak olabilir mi? Şu lambadan almak istiyorum. Lamba mıdır? Hayalet midir? Tam olarak emin değilim ama. Buradan ismini falan değiştirebiliyorsunuz zaten. Köpek var. Şimdilik bunları eklemeyi göstereceğim size. Başka bir şey var mı acaba? Şu an için yok. Müzik de ekleyebiliyorsunuz bu arada. Bunları şöyle yükledik. Gördüğünüz gibi bal kabağımız geldi. Şöyle eklemek istiyorum. Aynı şekilde bal kabağın rengini değiştirebiliyoruz. Şuraya da koymak istiyorum bir tane. Başka ne seçmiştik?
Şunu seçmiştik. Aynen. Şöyle olsun. Bir tane şuraya kutu eklemek istiyorum. Başka ne seçmiştik biz? Şimdi bakalım. Şu süpürgeden koyabiliriz şöyle. Başka bir şeyler daha seçmiştik ama buraya mı geldi acaba? Buraya mı geldi? Bir bakalım. Şimdi tabii sekmesine göre, özelliğine göre ona göre gidiyor. Mesela şuraya bir eklemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya da bir tane eklemek istiyorum. Aynı şekilde şuraya. Şu bal kabaklarından şöyle koyabiliriz. Aynen. Güzel olur. Şuradaki kapı girişini engellemek istemiyorum. Yönünü ayarladık. Bu olmaz. Bu ne? Tabure mi? Aynen öyle bir şey. Şunu da şöyle koyalım. Ondan sonra çeşitli yazılar ekleyebiliyorsunuz. Oyun içerisindeki duvarların rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle dış alana tekrardan çıkmak istiyorum. Burayı bir kayıt alalım. Aldık. Buraya ne koyabiliriz? Tekrardan bakalım. Şöyle güzel bir şeyler bulabilir miyiz? Evin çatısına koymak istediğim bir şeyler var. Şu olabilir. Anahtar, yatak. Bak bu meşaleler bize lazım olacak. Onları almayı unutmuşuz. Şu an oyunun kendi içerisindeki haritayı oynadığımız için rahat rahat bunları ekleyebiliyorsunuz. Normalde kendi başınıza yapmaya çalıştığınızda bayağı bir zorluk yaşatıyor ilk başlarda ama öğrenince herhangi bir sıkıntı kalmıyor arkadaşlar. Bunlar da eklendi. Tabii nereye geldi bir bakalım hepsine. Büyük bir ihtimal malzeme bölümüne geldi. Nereye gelmiş? Nereye gelmiş? Meşale. Evet. Şuraya bir tane eklemek istiyorum. Şurası güzel. Şuraya da aynı şekilde. Şuraya da koyalım. Aynen öyle. Şimdi oyunu nereden başlayacağımızı bilmediğim için fazla da doldurmak istemiyorum. Aslında çatıya da koyabiliriz de. Çatıya şöyle bir kapak mı yapsak acaba? Gerek yok. Onu sonra ayarlarız. Şöyle mantar koymak istiyorum. Şuraya bir tane de bal kabağı koysak ya.
Yönü nereye bakıyor? Şöyle sağ tarafa doğru çevirdik. Hemen şunu da kayıt edeceğiz. Tabii ne kadar dolu oluyorsa yüklemesi, kayıt etmesi o kadar biraz geç oluyor. Şimdi şurada ışığımız yoktu. Bir ışık koyalım. Aynen. Şu güzel. Şu güzel. Şuraya koyabilir miyiz? Koyduk. Şuraya da bir tane koyalım. Tekrardan kayıt alalım. Şimdi oyuna bir bakış yapacağız. O sırada neler eksik, neler koyabiliriz, tekrardan düzenleyebilir miyiz? Bu arada kendi başınıza yaptığınız esnada daha basit olacaktır. Harita boyutunu tasarlamak ve her şey daha basit olacak. Büyütebilirsiniz tabii. Bu alan size küçük gelebilir ama büyütebilirsiniz. Bayağı bir şöyle bu alanı komple kaplıyor. Şurayı görmüş olduğunuz gibi. İstediğiniz gibi kendinize ait bir zindanla ya da işte nasıl yapmak istiyorsanız ufak bir kasaba da yapabilirsiniz. Yapıp hani oynayabilirsiniz. Aslında güzel. Oyun yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu tarz uygulamada öğrenebilir. Az da olsa kendini geliştirebilir. Ufak kodlama sistemiyle, işte doğru materyal yerleştirmesiyle falan, harita tasarlamayla ufak projeler çıkartabilir. Oyuna geçiş yapmak istiyorum. Şuradan play tuşuna bastığımızda oyuna girecek. Sizde tabi görünüyor mu bilmiyorum ama şimdi size oyunu yansıtmak istiyorum. Bakalım. Evet. Oyunumuz bu şekilde. Buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Fakat ses kısmayı bir türlü bulamadım. O yüzden ben şuradan biraz kısacağım kendim bilgisayardan. New Game dedik. Oyuna başlıyoruz. WASD'lerle oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şık. Güzel. Kapıyı açtık.
Böyle görmüş olduğunuz gibi koyduğumuz materyaller hepsi duruyor. Biraz daha kısacağım ki sizi rahatsız etmeyeyim. Bilmiyorum çok mu kıstım. Bana fazla geliyor ama inşallah siz de oyunun sesini duyuyorsunuzdur. Mouse'la tıklayarak da ilerliyor. WASD'lerle de ilerliyor. Meşale koymuştuk, mantar koymuştuk, balkabağı koymuştuk. Görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı açtık. Şurada şöyle bir gezelim. Ekstra başka bir şeyimiz yok. Aşağıya inmek istiyorum. Tabi oyun içerisinde karakterimize silah verebiliriz. Ya da belli başlı silahlar koyabiliriz. Alt kata inelim. Görmüş olduğunuz gibi yaptığımız oda. Bunlarla herhangi bir şu an komutlar vermediğimiz için saldırmıyorlar. Biz de saldıramıyoruz. Hareket etmeye başladılar. Ufak tefek kendi çapında. Bize saldırmıyorlar. Kendi kendine dolaşıyor şu an. İkisi de. Şöyle. Böyle kapıyı açalım. Şuradan şuraya geçmek istiyorum. Şuradaki kapıyla da temas haline geçip tabi bunlara ekstra komutlar vererekten kullandırabiliriz. Bu chest'i açmadır, cattır, cuttur. İşte saldırmalarını aktif etme. Bizlere de aynı şekilde. Yani bugün anlatacağım uygulama bu şekilde. Kendi oyununuzu tasarlayabilirsiniz. İki boyutlu, böyle eski Atari tarzında, Minecraft tarzında piksel modlu oyunlar falan seviyorsanız ya da bir şeyler hani yapmak istiyorsanız kendi çapınızca bence oynayabilecek oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şurada da envanterimiz var. Burada üzerimize giymek istediğimiz eşyalar var. Burada da daha sonra görev eklemek istiyorsanız kendiniz görev sistemi oluşturup oradan ekstra görevler de verebilir, ödüllendirebilirsiniz. Anlatmak istediğim uygulama bugün buydu. Bence bir şans verin. Alın. Zaten bedava. Kendinizi bir sınayın. Görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.